Merhabalar, ben Göker Külüşlü, Yıldız Teknik Üniversitesi Biyomühendislik Bölümü üçüncü sınıf öğrencisiyim. Ee, öncelikle bölümümüzün tarihinden bahsetmek istiyorum. Bölümümüz iki bin üç iki bin dört e, güz yarı yılında ilk olarak Fen Bilimleri Enstitüsü'nde anabilim dalı olarak e, yüksek lisans öğrencisi almaya başlamıştır. Daha sonra iki bin yedi yılında doktora eğitimine başlamış olmakla beraber iki bin yedi iki bin sekiz akademik yarı yılında da e, lisans öğrencilerini almaya başlamıştır. Bölümümüzün kuruluş amaçlarının en önemlisi canlı sistemlerin incelemek, e, onlar hakkında bilgi edinmek, onların modifikasyonlarını sağlamak ve kontrol etmektir. Bunların yanı sıra hastalıkların teşhis ve tedavisinde kullanılmak üzere tanı kitlerinin geliştirilmesi vardır. E, bunların yanında e, fizyolojik görüntüleme tekniklerinin geliştirilmesi ve üretimine de e, bölümümüz e, amaçlamışlar. Bu, bunu geliştirmeyi de amaçlamıştır. Bölümümüzde birinci ve ikinci sınıfta genellikle, birinci sınıfta özellikle servis dersleri dediğimiz matematik, kimya, fizik gibi dersleri alıyoruz. Dediğim gibi birçok derslerimiz var, birçok ders alıyoruz. Bunların en önemlileri temel bilimler olan biyoloji, genetik, hücre biyolojisi gibi derslerdir. Bunların yanı sıra bölümümüzden dolayı, yani biyomühendis olacağımızdan dolayı mühendislik derslerine ağırlık verilmesidir ki bu neticede karşılaştığımız sorunları mühendislik yaklaşımıyla daha kolay e, başarabilelim. Bölümümüzde e, on tane laboratuvar mevcuttur. E, bu on tane laboratuvarda e, gen klonlaması, biyomalzemeler, biyopolimerler, e, hücre kültürü ve e, kanser çalışmaları e, devam etmektedir. E, bunun yanı sıra e, bölümümüzde e, temel bilimler olan matematik, kimya, fizik yanı sıra e, genetik ve genetik dışında e, hücre biyolojisi gibi derslerin yanı sıra mühendislik dersleri olan termodinamik, akışkanlar mekaniği, proses dinamiği ve kontrol, ısı ve kütle transferi gibi e, dersler yer almaktadır. Bölümümüzde iki adet staj, mecburi staj bulunmaktadır. Bunlardan birincisi yirmi günlük olan laboratuvar stajıdır. E, bu laboratuvar stajını hastanelerin mikrobiyoloji laboratuvarlarında, genetik laboratuvarlarında, immünoloji laboratuvarlarında yapabildiğimiz gibi e, devlet kamu ve kuruluşlarında da yapmak e, mümkündür. Örneğin kriminal laboratuvarlarda ve adli tıpta da staj yapma imkanımız mevcuttur. E, daha sonra ikinci e, staj olan yirmi günlük işletme stajıdır. Bu işletme stajında da e, bölümlerin, e, kuruluşların e, üretim yapan kısımlarında e, bunları yapabiliyoruz.
Bölümümüzden mezun olduktan sonra birçok kamu kuruluşlarında e, iş imkanına sahip olabiliyoruz. Bunlardan yasal yükümlülükleri olan Türk Standartları Enstitüsü, H S S H gibi e, alanlardan alanlar dışında Ar Ge'lerde de çalışma imkanına e, sahibiz. E, peki ben neden bu bölümü seçtim? E, bu bölüm oldukça dinamik bir bölüm. Teknolojiyi yakından takip eden, gelişmeleri yakından takip eden bir bölüm. E, ben de rutin hayatı sevmediğimden, monotonluktan, monotonluğu sevmediğimden dolayı e, bu bölümü seçtim. Neden bu üniversite dersek, ben üniversite sınavına girdiğim yıllarda e, Türkiye'de iki yerde bu bölüm vardı. Ben Yıldız Teknik Üniversitesi'ni seçtim. Çünkü sahip olduğu imkanlar ve olanaklar e, nedeniyle e, birçok alanda çalışmaları sürdüren bir bölümdü. E, bu nedenle bu bölümde daha çok gelişeceğimi düşünerek Yıldız Teknik Üniversitesi'ni seçtim. Yıldız Teknik Üniversitesi'nde birçok faaliyetler vardır. Bunlardan en büyüğü kulüplerin gösterdiği faaliyetlerdir. Birçok kulüp vardır. Bu kulüplerde istediklerimiz doğrultusunda, ilgi alanlarımız doğrultusunda kendimizi geliştirip yönlendirebiliriz. Daha sonra kendi bölümümüze sahip olduğumuz laboratuvarlar sayesinde kendimizi bu alanda oldukça yetiştirebiliyoruz. Bunun yanında sahip olduğumuz öğretim üyeleri, hocalarımız sayesinde birçok bilgiye ulaşabiliyoruz. Bize olan yakınlıkları ve bilgi düzeyleri sayesinde birçok işi kolaylıkla yapabiliyoruz. Birçok şey öğreniyoruz ve tecrübe kazanıyoruz laboratuvarlar aracılığıyla. Aynı zamanda okulumuzun, bölümümüzün yürüttüğü projelerde yer alma imkanına sahip oluyoruz. Bu da bizim tecrübe kazanmamız açısından oldukça önemli. Ben bu bölüme gelmek isteyen adaylara şunu söylemek istiyorum. Bölümümüz oldukça dinamik, çok etkili bir bölüm. Bütün faaliyetleri oldukça güncel olup yakından takip edebileceğimiz konular ve geliştirebileceğimiz konular. Eğer kendi bu alanlarda geliştirmek, bu alanlarda çalışmak isteyenler varsa bölümümüze bekliyoruz.